Kellemi istiyorlar değil mi? Veririz. Sıkıntı yapmayın.
Tam olarak onu istemiyorlar.
Ne istiyorlar? Dışarıdan bakarsın, imrenirsin bana.
Eşref Rüya dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Eşref, şerefsizce yaşamaktansa şerefimle ölürüm diyecek ve olacak her her şeye göz yumacak namusuyla ölmeyi tercih edecektir. Ama buna Eşref'in adamları izin vermeyecektir. Nisan, Eşref'i anlamaya çalışırken Eşref her gün onu daha da şaşırtmaya devam edecektir. Kendisiyle vedalaşmasının ardından Eşref'i öldüreceklerinden endişe duyan Nisan, panikle Çiğdem'e olanları anlatacaktır. Diğer yandan Nusret Ağa ile ortak olan Kadir, kurduğu kumpasla Eşref'i el öptürmeye zorlayacaktır. Peki Eşref, düşmanının elini öpecek mi? Diyenler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.